Oo Eci, videoya hoş geldin. Bugün sizlere eee, Forza Horizon dörtte para hilesini göstereceğim arkadaşlar. Eee, para hilesini yapacağımız uygulama Cheat Engine. Hani çok basit bir şekilde arkadaşlar, eee, araba kodları var. Onları değiştirerek hani araç yapacağız. Onları da eee müzayede evinde satacağız. Hani ban riski falan yok arkadaşlar. Gayet basit bir şey. Hani hiç uğraştırmıyor nüfus hilesindeki gibi. İstiyorsanız hilemize doğru geçelim arkadaşlar ufaktan. Şimdi garajımıza geliyoruz arkadaşlar. Ee, bütün araçları göz atana tıklıyoruz. Aa, bir dakika, gerçi ben bir tane deneme yanılma yöntemi yaptıydım, bakayım. Ondan alalım da paramız olsun bari. <laughs> Aynen, satılmış. Hop, gördüğünüz gibi az önce sattım arkadaşlar. on üç milyon eklendi. Bunu şimdi hep beraber yapacağız. Gel garaja geri dönelim. Yani cidden basit bir şey yani. O kadar uğraştıracak bir şey değil hani. Artı zaten eee, bir tane daha göstereceğim. Videosunu çekeceğim. Para kasmayla alakalı. Bunda da işte eee, yarışla kazanılıyor. Yani o biraz daha uğraştıracak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu arada bunda da ban riski falan yok ya, haberiniz olsun. Soracaksınız diğer hesaptan niye yapmıyorsun diye. Arkadaşlar diğer hesapta eee, şey istiyorlar. Xbox Live'a güncelleme istiyorlar. Ben de onunla uğraşmayayım diye yeni bir hesap açtım. Oradan yapıyorum şu an. Zaten diğer videoyu o yarışta para kasma olayında diğer hesaptan yapacağım. Şimdilik bunu buradan yapıyoruz arkadaşlar. Neyse, yirmi yedi kırk yazıp aratıyoruz arkadaşlar. Ve aranmasını bekliyoruz.
Bu arada bunu yapabilmeniz için hesabınızda iki yüz elli, e, C R, iki yüz elli bin C R olması gerekiyor arkadaşlar. Hmm. Yoksa yapamıyorsunuz çünkü, e, şuradan arabayı satın alacağız. Zaten göreceksiniz. Bakalım bozulan, gördüğünüz gibi bozulanlar var arkadaşlar bunda da. O yüzden next second yapıyoruz. Şurası durana kadar, değişmeyene kadar. Hatta biraz da bekleyelim böyle. Komple değişsin. Öyle tıklayalım bakayım. Değişen var mı? Değişen yok galiba. Aynen. Ne olur ne olmaz diye tıklayalım, tıklayalım. Şuraya tıklayalım arkadaşlar. Shift aşağı doğru iniyoruz. Bu yeşiller değil. Bu yeşilleri almayacağız arkadaşlar. Tam siyahların bitimindekini seçiyoruz. Shift'ten çekiyoruz elimizi. Sağ tıka basıyoruz arkadaşlar. İkinci sıradakini seçiyoruz. Buraya da on beş doksan dokuz. Zaten ben bu kodları size, e, açıklama kısmından vereceğim videonun. Sonra oyuna geliyoruz. Enter'a bastıktan sonra. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Ferrari beş yüz doksan dokuz Evo. Rastgele bir rengini sata-, seçelim arkadaşlar. iki yüz elli bin C R. Paranız olmadan satın alamıyorsunuz ve bunu satın aldıktan sonra arkadaşlar satışı on altı milyon olarak yapıyor. Bu da sizden üç milyon mu ne kesiyor? iki milyon mu? üç milyon mu ne kesiyor arkadaşlar? Ve hesabınıza, hesabınıza on üç milyon geliyor arkadaşlar. Hani bunu sürekli yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, geç. Tüm araçlar tekrar diyorum. Bakın. Tekrar Enter'a tıklıyorum. Oyun kapanmadan bir tane daha alabiliyor muyuz? Ha, alamıyoruz. Değişmiş. Demek ki. Güzel. Tamam. Neyse, almayalım. Harika. Garaj diyoruz arkadaşlar. Araçlarım diyoruz. Şu an bu araca bindiğimiz için satamayacağız. Rastgele bir tanesine binelim. Oradan müzayede evinden satacağız arkadaşlar. Ve oyun standart olduğu gibi bir kapanma olayı olabilir. Aa, kapanma olayı olmadı. Müzayedelerim, müzayedeyi başlat diyecektik. Diyemedik. Çünkü neden? Oyun kapandı. Böyle şeylerin olması normal şeyler arkadaşlar. Hani tekrardan Forza Horizon dörde girdiğimizde zaten satışını yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra videomuz bitecek. Diğer para kasma yöntemine geçeceğiz.
Ee, aslında şey diyorum ya, Metin iki ya da Minecraft videosu atsam mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Hani yorumlara yazar mısınız? Evet arkadaşlar, az önce oyun kapanmıştı. Şimdi oyunu tekrar giriş yaptım. Ee, müzayede evine tıklıyoruz. Müzayedeye başlat diyoruz arkadaşlar. Buradan Ferrari'yi, e, seçeceğiz arkadaşlar. Aynen. beş yüz doksan dokuz Evo. Tıklıyoruz. Müze-, müzayede aracı olarak seçiyoruz. Buradan, e, on altı milyona kadar yolu var arkadaşlar. on altı milyona kadar seçiyoruz. Bunu hani az tutmanız ya da, e, yüksek tutmanız bir şey değiştirmiyor. Hani süreyi de uzatıp uzatmanız bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Bir saat içinde zaten on altı milyon oldu mu direkt satılıyor. Ve şu an bakalım, koyalım. Hemen satılacak mı? Genelde hemen satılıyor arkadaşlar. Bazen hani böyle bir saatin bitmesini bekliyor falan. Böyle yapa yapa on araç satsanız yüz altmış milyon para yapar arkadaşlar. Hani uğraşırsanız. Eğer uğraşmak istemiyorsanız böyle ufak ufak da yapabilirsiniz aslında. Müzayedelerim diyorum. Gördüğünüz gibi araç burada arkadaşlar. on altı milyona satışta. Ee, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hilemiz. Ee, çok basit bir şey hani yapılması. Zaten ikinci bir video çekeceğim birazdan, e, para kasma hilesi olarak. Bunda yarışacağız arkadaşlar. Öyle para kasacağız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Abone değilseniz abone olun. Hani ya da takılın kafanıza göre ya. Ne olacak ki? <laughs> Abone olmasanız da. Yani olursanız da mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Videoyu falan beğenirseniz, yorum yaparsanız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun gençler. Hadi görüşürüz.